Merhaba sevgili hanımlar, Semanin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video çalışmamda yine sizlere çok güzel iki şiş örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Şişim üç buçuk numara, ipim orta kalınlıkta bir bebe ipi, Kartopu Baby One, anti pilling özelliği olan orta kalınlıkta bir ip. Renk numarası böyle arkadaşlar, örmek isteyenler için. Videomuza geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok mutlu olurum. Zil tuşunu açarsanız arkadaşlar yayınladığım her videodan sizlere bildirim gelecektir. Şimdi hazırsanız modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. üç buçuk numaralı şişim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş tane ilmeğimi attım. Modelimiz için de iki artı beş, yedi ve yedinin katlarına ihtiyacımız var. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi artı iki ilmek, birer ilmek de başta ve sonda kenar ilmeğe ihtiyacımız var. Ee, yani e, ilmeklerinizi büyütmek için yedişer ilmek fazla atarak daha büyük e, ilmekler üzerine modelinizi örebilirsiniz. Şimdi arka yüzdeyim arkadaşlar. Önce kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki, beş ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş. Ben kısa bir model anlatacağım için alt kısmına haroşa ya da lastik örmeyi tercih etmedim arkadaşlar. Siz isterseniz tekli lastik, haroşa, tekstil tipi lastik ördükten sonra modelinizi kurabilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım, iki ilmeğimi düz ördüm, iki, dört, beş ilmeğimi ters ördüm, iki ilmek düz, beş ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş, iki ilmek düz, beş ilmek ters. üç model üzerinden size model anlatacağım. beş ilmek ters, iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ters örerek ilk sıramı tamamladım. Ön yüzdeyim. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
bir, iki ilmeğimi ters ördüm. Arka yüzde düz ilmek şeklinde örmüştük. Şimdi burada beş tane düz ilmeğim var. Arka sırada ters örmüştük. Ön yüze düz ilmek olarak düşmüştü. Şimdi bu beş tane ilmeğimizi arkadaşlar beşini keserek bir ilmeğe düşüreceğiz. Önceden bir ilmek artırıyorum. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. üç tane ilmeğimi ördüm. İlmeğimi kalan iki ilmeğimin içinden geçirerek beş tane ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürmüş oldum. Yine iki ilmek ters örelim. Bir ilmek artıralım. Eğer böyle beş ilmeğin beşini birden örebiliyorsanız arkadaşlar şu şekilde de örebilirsiniz. Şöyle biraz zorlanırsınız diye ben öyle iki aşamada ilmekleri kesmeyi tercih ettim. Yine iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırdım. İki ilmeğimi sağ şişimi örmeden aldım. üç ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi kalan iki ilmeğimin içinden geçirerek böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Kestim. beş ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Yine iki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek modelimin ikinci sırasını tamamladım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arka sıraya geçerek örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir, doladığım ilmeğimi de ters ördüm. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, kenar ilmeğimi ters örerek üçüncü sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim, dördüncü sıramdayım. Yine arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. Bir dola, bir düz, iki düz. Yine iki ters, bir dola, iki düz, iki ters, bir dola, iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım.
Şimdi arka sıramdayım. beşinci sıramdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi düz ördüm. Bu defa bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm. iki düz, üç ters, iki düz, üç ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim arkadaşlar. altıncı sıramdayım, ön yüzdeyim. iki ilmeğimi ters ördüm. Yine bir ilmek doladım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. iki ilmek ters, bir dola, bir, iki, üç ilmek üç ilmek düz, iki ilmek ters, bir dola, bir, iki, üç ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi yedinci sıramdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir, iki, üç, dört ters, iki düz, dört ters örerek arka sıramızı tamamlayalım. iki düz, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi sekizinci sıramızdayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, bir dola, bir, iki, üç, dört düz, bir, iki ters, bir dola, dört düz, iki ters, bir dola, dört düz, iki ters, kenar ilmeğimizi de ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi arka sırama geçerek modelimin dokuzuncu sırasındayım. on sırada modelimiz tamamlanıyor. iki düz, beş ters, iki düz, beş ters örerek arka sıramızı tamamlayalım.
İki düz kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın ilmeklerimiz yine başlangıçtaki ilmek sayımıza geldi. Bir kenar ilmek, iki ters, beş düz, iki ters, beş düz, iki ters, beş düz, iki ters kenar ilmek. Şimdi ikinci modelimizi keserek örgümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki ilk modelimizi sol tarafa kestik. Önce sağ tarafta artırmamızı yaptık. Daha sonra kesmemizi yaptık. Şimdi bu ikinci modelimizde de sağ tarafa kesme yapacağız. İlmeğimizi kestikten sonra artırarak o şekilde örüp devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bu baştaki ilmeğimi ördüm. Bunları şöyle çeviriyorum. Tekrar şişime alarak dört ilmeğimi. Şimdi bu bir ilmeğimin içinden bunları arkadaşlar üzerinden geçiriyorum. Birinci ilmeğimi geçirdim. İkinci ilmeğimi geçirdim. Üçüncü ilmeğimi geçirdim. Dördüncü ilmeğimi geçirdim. Bir ilmek de buradaki ilmeğimizdi. Beş. Bir ilmek dolayarak devam ediyoruz. İki ilmek ters. Baştaki ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeklerimi şöyle yan çevirdim. Tekrar sol şişime aktardım. Ördüğüm ilmeğimin üzerinden bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi geçirdim. Bakın bunun yönü sağ tarafa bakıyor. Buradakinin yönü sol tarafa. Buradakini önce artırıp sonra kestik. Buradakini de önce kesip artırmamızı sonra yaptık. Şimdi artırmamı yaptım. İki ilmeğimi ters ördüm. Yine baştaki ilmeğimi örüyorum. Bunların yönünü çevirip tekrar sol şişime takıyorum. Ördüğüm ilmeğimi de sol şişime taktım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüğüm bir ilmeğimin üzerinden tek tek geçirerek ilmeğimizi kesmiş olduk. Tekrar ilmeğimi şişime aldım. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek model sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar, modelimiz böyle çok güzel yaprak şeklinde. Şimdi arka yüzdeyim. İki ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi ters ördüm. Doladığım ilmeğimi bir de kestiğim bir ilmeğimi ters ördüm. İki düz, iki ters örerek arka sıramızı tamamlayalım.
Şimdi ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek artırdım. iki ilmek ters, iki düz, bir artırma, iki ters, iki düz, bir artırma, iki ters. Sıramızı tamamladık. Şimdi arka sırada da yine iki düz, üç ters örerek arka sıramızı tamamlayalım. iki düz, üç ters, iki düz, üç ters. Yine ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. üç düz, bir artır, iki ters, üç düz, bir artır, iki ters, üç düz, bir artır, iki ters. Arka sırada da yine ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. iki düz, dört ters, iki düz, dört ters örerek sıramızı tamamlayalım. Yine ön yüzdeyim. Bir düz, kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir, iki, üç, dört düz, bir dola, iki ters, dört düz, bir dola, iki ters, dört düz, bir dola, iki ters. Yine arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, beş ters, iki düz, beş ters örerek arka sıramızı tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Çok güzel. Şimdi bu buradaki modelimizi de aynı birinci sıradaki gibi kenar ilmeğimizi öreceğiz. iki ilmek ters önce dolayıp sonra beş ilmeğimizi keseceğiz. Ee, o şekilde modellerimizi örerek devam edeceğiz arkadaşlar. Modelimiz dediğim gibi böyle çok güzel, bakın yaprak şeklinde. Ben kamera arkasında da arkadaşlar fazla ilmek üzerine başlayarak bir, iki, üç, dört, beş model üzerine modelimi ördüm. Bakın modelimiz böyle çok güzel. Bunun alt kısmına haroşa ördüm. Siz isterseniz tekli lastik, çiftli lastik, tekstil tipi lastik de örerek modelinizi üzerine kurabilirsiniz. Bu modeli anne yeleklerinde, yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde rahatlıkla örerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir model. Arka kısmı da şu şekilde. Ben bugünkü videom buraya kadardı arkadaşlar. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Umarım sizler için faydalı bir video çalışması olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.